Sorunlarına ilgisizliği protesto etmek üzere bir hafta boyunca akşamları üçer dakika teneke çaldınız. Doğru mu?
Evet.
Kürtçe yasağını protesto etmek için üç gün boyunca Kürtçeden başka bir dil konuşmadınız. Anneler ağlamasın, gençler ölmesin başlığıyla açtığınız kampanya çerçevesinde devletle P K K arasındaki çatışmalarda çocuklarını kaybeden anne ve babaların yürek acısını hissetmek için kışın buz üzerinde yalın ayak basın açıklaması yaptınız.
Evet.
Benzer şeyler mi yapacaksınız? AK Parti o altı aylık süreye uymazsa AK Parti'yi devirebilmek adına, yoksa başka bir takım eylem hazırlıkları içinde mi olacaksınız?
Bunlar bu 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 ve benzer şeyler. Nedir benzer şeyler? Ben örneğin o teneke çalma eylemini çok önemsemiştim o zaman. Ee, ama ne yazık ki destek görmedik. Bilmiyorum nedenini, destek görmedik ama ben başbakanın e, kulağının dibinde patlayan o teneke e, gümbürtülerinin başbakanın zaten zayıflamış olan sinirlerini daha da zayıflatacağını, hatta, hatta kopartacağını, iflas ettireceğini düşünüyordum. Ama bunun yanında Ece Hanım bir ekonomik boykot düşünün. Ekonomik boykota gidiyorsunuz. Telefonları kullanmıyorsunuz. Ve ekonomik kurumlaşmalara gidiyorsunuz siz. Tıpkı Hindistan'da olduğu gibi.
İsrail'in telefonunu kullanma.
Yani Mahatma Gandhi'nin yaptığı gibi. Hatta Mahatma Gandhi'yi de aşarak sivil siyasetlerle, sivil itaatsizliklerle düzeni işlemez hale getirmek, boşa çıkartmak. Yani hayatın her alanında ama her alanında kurumlaşmak. Örneğin milyonlarca kimliksiz insanla sokağa çıkmak. Denetleyemezsiniz. Yüz binler halinde bizi de tutuklayın kampanyaları başlatmak. Bunları arttırabiliriz. Yani onlarca proje ortaya koymak mümkün ve o noktada, işte o noktada siyasal iktidar tükenir, orada iflas eder.
Peki şunu son dakikaya
Soluk alamaz hale gelir.
Ben de desteklerim, yapın.
girdiğimiz için Mehmet Altan'ın ilginç bir, bir tespitini paylaşıyor. Hafta sonu bölgede Kürt siyasetinin e, e, radikal değişimler olmazsa eğer bu seçimlerin son seçim olduğunu çok net ifade ettiğini duydum diyor bir. İkincisi, kritik noktalarda yüzde doksan civarında oy alınması halinde Kürt siyasetinin artık Ankara'yı muhatap almayacağını, dünyadan gözüne kestireceği bir muhatapla yola devam edeceğini duydum diyor.
Ben şeyi söylüyorum, ben, ben, ben şunu söylüyorum, ben sadece Kürt halkı için değil, Türk halkı için de şunu söylüyorum.
Doğru mu bu bilgiler?
Türk halkı ve Kürt halkı ve diğer etnik gruplar eğer özgürlüğe kavuşmak istiyorlarsa, kurtulmak istiyorlarsa mevcut siyaseti muhatap olmaktan çıkaracaklar. Çıkarmalıdırlar ve kendileri kurumlaşmalıdır.
Neyi, kimi getirecekler Sayın Bey?
Kendi kurumlarını oluşturmalıdır. Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan muhatap olmaktan çıkarılmalı.
Tayyip Erdoğan'ı gönderdiniz. Kim gelecek?
Kimi
Çünkü bir saniye, Tayyip Erdoğan yıllardır muhatap olarak kabul edildi.
İngiltere
Tayyip
Kimi
Başbakanı ya da
Erdoğan
Kimi
muhatap almalılar Bülent
kraliçesi.
getireceksiniz peki?
Veysioglu'nu?
kimi?
Erdoğan?
En iyi adam yine de kayıp.
Askerleri mi getireceksiniz? Kimi, kimi getireceksiniz?
Ya ne alakası var? Başka
Ne bunlar ya?
Anlamadım.
siyasi diğer partiler yok mu Allah
Sorunu anlayamadım. Bir saniye. Kimi?
Hayır, kimi getireceksiniz?
aşkına? Niye asker diyorsun?
Erdoğan'ı götürdünüz.
Kimi getireceğiz?
Nedir
Evet, onu.
Gerçek halk temsilcilerini.
bu asker düşmanlığı anlamıyorum ya.
Halk için şimdi Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan kendi siyasal iktidarı için kefen giyiyor.
Kim onlar yani? Bakın efendim, orada konuş.
Bir saniye.
Kimdir onlar yani?
Tayyip Erdoğan kendi siyasal iktidarı için, kendi ikbali için, kendi geleceği için, kendi çevresi için kefen kuşanıyor. Halk için, Türk halkı için, Kürt halkı için, Çerkezler için, Lazlar için kefen giyecek insanları getireceğiz.
Kim peki bunlar?
Evet,
Kim ama yani? Onu
Ben söyleyeyim, Milliyetçi Hareket Partisi'ni getirin, çözer bu problemi.
emekçileri getireceğiz. Ezile, ezilenleri getireceğiz biz.
İngiliz kraliçesi, İngiliz.
Kimi? Ezilenleri getireceğiz, ezilenleri, mağdurları getireceğiz.
Aşkına bunlar.
Ezilen kadını, ezilen genci, ezilen işçiyi
Peki. Peki
O çok zor, o
getireceğiz.
ben bütün değerli konuklarıma çok çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldıkları için.
çok zor.
Program bitti mi?
Program
Bir dakika, Karslılar bir mesaj gönderdiler size. Dediler ki biz Kürtler, B D P'liler çıktık bir siyaset yapıyoruz. Ama ne güzel ki Kars'ın Kürtleri, avukatları, yetmiş sekizler Vakfı bize destek oluyor. Azeri köyleri, örneğin Meydancı köyünü söylediler. Bizi parti bayraklarıyla karşıladılar dediler. Bu mesajda sizin aracınızla Kürt ve Türk kamuoyuyla paylaşmak istedim. Aslında söylenecek çok şey vardı ama ben saat on bir diye düşünüyordum. Çok teşekkür ederim.
biz de öyle düşünüyorduk. Biz de teşekkür ederiz. Son dakika karar değişikliği oldu herhalde. Kısa bir reklam arası.